Sapıklık yapma. Kadın yeni doğum yaptı.
Ya,
Çocuğu için bir şey göstersene.
Onun için de Tabii yemeğini yemedi.
Kırbaç. Manyak mısın?
Şak! Yemeğini yemedi. Kocası yedirmedi. Şak! Her yere işler.
Hocaya da ayrıca
Tabii ki de. Ama o bir gün kocanın eline geçer.
Bize dost lazım. Çakal her yerde var. Şurada iki üç karı görüyorsun, götün başın ayrı oynuyor.
Efendim, üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Blendax'tan mı yıkayayım artık, ne yapayım? Gucci yaz o, Gucci.
Tabii ki. Çok özür dilerim. Bir vaktinizi alacağım on saniye. otuz dört K K yüz on. Plakalı araç.
Şaka değil değil mi?
Alabilirsek Hadise Hanım'ın atı çıkacak çünkü.
Kim olarak geldin tam olarak? <laughs> Birine benzettim seni.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm?
Eyvah! Bitti o, bitti. on iki yıl oldu. Öldüm ben.
Vallahi benim hatıramda bitmedi. Daha devam ediyor. Devam ediyor. Hep fotoğraflarına bakıyorum böyle, seni hatırlıyorum.
Ben takım elbise giydiği, giydiğim gün üzerimde zırh taşıyor gibi oluyorum. Seni de takdir ediyorum bu arada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İşe olan bakışın ciddiyeti.
Ama yok, işten de değil, yakışan giymeli.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyo.
Çünkü ikiniz de öleceksiniz.
Töreler böyle diyor. Son duanızı yapın.
Ne oldu? Niye vurmuyorsunuz bizi?
Bunlar kalmış böyle.
Evet, donmuş da öyle kalmışlar gibi.
Ee, ne yapacağız şimdi? Ne yapacaksınız? Tabii ki kaçacaksınız. Hadi daha ne duruyorsunuz, kaçın.
Sarıbacı doğru söylüyor. Hadi kaçalım.
Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler. Sonra bir bakarsın ki geriye gelmiyor artık geçen günler. Demem o ki ona buna kulak vermeye bir son ver. Yoksa onun bunun lafına baktı, böyle oldu derler.
Ben kaldırdım onu şu an. Canlı mı bu?
Ben dedim oynadıkça kalkıyor diye.
Oynadıkça kalkıyor. <laughs> Enes sertleşti mi?
Ne diyorsun?
Yaklaşın kamerayı.
Yaklaş abi.
Bak şimdi fena değil değil mi? Hı. Güldüm mü şimdi?
Bütün büyü bozuluyor abi.
Kaç paran var la cebinde şu an? Senin?
Hani insan biriktiriyorduk.
Bende on tane var bu arada.
on tane dövme mi var?
Evet. on tane.
Ama hiçbirini görmedik. Ayrı ayrı mı?
Ayrı ayrı, evet.
Sen o zaman görünmeyen dövmeyi niye yaptırıyorsunuz ki?
Senin baban bunun asker arkadaşı. Seni ona göndermiş, tamam mı? Tamam. Gel sor. Sen sen misin? İsmiyle sor.
Sen sen misin? İsmiyle soruyorum sana.
Sen Fırat'ın oğlusun değil mi?
Mehmetcan'ın test sonuçları tam tersi çıkmış ya. Geri zekalı çıkmış çocuk.
Bir şey söyleyeceğim. Annesini çekmiştir. E sen söyledin, doktorsun sen. E, zeka genini anneden <laughs> alır dedi.
Can kıza şiir yazacağım, ne yazayım? Gözümde yaş, kalbimde sızı. Neredesin lan amına kodumun kızı? Ne diyorum lan?
Tribünden bayağı tepkiler vardı. Ya Galatasaray seyirci manyak ya. Ya her maçı ben burada dünya küfür böyle falan niye? Tamam mı? Başka topçu yok mu? Niye bana küfür?
Tamam, şimdi şöyle bir durum var o zaman. Anlaşmaya giriyoruz. İstersen seni oylamayalım, sen taklitlerini yap.
Yo niye? Oylayın oylayın. Hiç fark etmez, evet ya da hayır. Hayat yarışı zaten.
Az evvel bir e, video hazırlamışsınız benimle alakalı. Gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Ben de savcı olmaya karar verdim.
Atakan da burada. Abicim sen ne yapıyorsun ya?